Merhaba arkadaşlar. O beklenen Bennett rehberini çekelim bakalım şimdi. Ee, ben biraz araştırdım Bennett'i, baktım yani skill'lerine falan. <laughs> Ama hakikaten güzel karaktermiş, ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Ya benim ilk hesapta Bennett'le çok iyi anılarım yok yani, o yüzden biraz ön yargılıydım karaktere. Fakat e, skill'lerini okuyunca falan herhalde oyundaki en iyi Diluc supportlarından bir tanesi. Ya da en iyisi muhtemelen ateş e, hasarı veren karakterler için. Önce bir talentlarından bahsedelim. İlki normal düz atak. İkincisi bir kere bastığınız zaman E'ye işte pyro hasarı vuruyor. Hafif basılı tuttuğunuz zaman hem yaratıkları böyle nak yere düşürüyor hem de işte iki defa vuruyor. Üçüncüsünde üç tane peş peşe atak atıyor. Yüksek ve pyro hasarı vuruyor. Ateş hasarı yani. Ondan sonra last sonuncu şeyden sonra da kendini yere düşürüyor. Fakat bundan hasar almıyor Bennett. Şu öyle bu zımbırtıdan hasar almıyor Bennett. Gelelim şimdi <clears throat> E'sini anlattık. Ultisine. Ultisi e, karakterler bu açtığı alan var ultisini açtığı zaman. O alanın içindeki karakterlerin canı yüzde yetmişten aşağıysa e, şey kazanmaya başlıyorlar. Can kazanmaya başlıyorlar. Ondan sonra bu şey olan e, yenilediği can Bennett'in Bennett'in maksimum e, canın üzerinden şey oluyor. Scale oluyor. Ölçeği o yani. Ne kadar canı fazlaysa o kadar artıyor. Hesaplamasını zaten burada görebilirsiniz işte. yüzde altı işte max H P artı elli beş bilmem ne. Onun dışında eğer karakterler yüzde yetmişten fazlaysa canları Bennett'in base atağı kadar yüzde yetmişten yukarıysa atak bonus kazanıyor. Atakları artıyor. Bennett'in Bennett'in base atağı kadar. Ve karakterleri Pyro'yla şey yapıyor. Ee, hani silahları falan ateşli oluyor. İşte Diluc'un silahı, hani mesela Diluc'un da ultisini attığınız zaman e, silah ateşli kalıyor ya. O şekil. Ondan sonra ateş hasarı vurmaya başlıyorlar. Bu talent'ı açtığınız zaman e, bu şeyin e, E'nin cooldown'unu düşürüyor yüzde yirmi ilk talent'ı direkt e, ilk Ascension'dan sonra. yetmiş level'da gelen talent'ı ise e, şeyleri bu Fantastic Voyage ultisi e, ve E'si bu efektleri alıyor. Cooldown'ları yüzde elli düşüyor. Daha çabuk geliyor yani, mesela kaçmış cooldown'u? on beş saniye yedi buçuğa düşüyor demek ki. Bu şey ulti cooldown'u ve şeyde bu full charge ettiğiniz zaman Bennett kendini yere düşürüyor ya. O muhabbet kalkıyor yetmişten sonra. <clears throat> Şimdi gelelim. Bunda zaten bir cacık yok. Constellation'lara gelelim. İlkini açarsınız. Ben genelde hep bu ilk Constellation varsa Bennett'i tavsiye ediyordum. Ee, o zaman daha iyi oluyor bence. Daha rahat oluyor kullanması. Şey kalkıyor. Canınızın yüzde şeyden e, H P Restriction'ı kalkıyor. Hani E, canınızın yüzde yetmiş altında, yüzde yetmiş üstünde falan olması gerekiyor ya. E, atak buff'ını almak için yüzde yetmişten fazla olması gerekiyor. O şey kalkıyor muhabbet. Canınız kaç olursa olsun e, şey atak buff'ını veriyor ve ekstradan yüzde yirmisi kadar da Bennett'in base atağını ekliyor yani. Bayağı bir atak alıyorsunuz bundan. Onun dışında ikinci şeyine gelelim. İkincisi e, Bennett yüzde yetmişin altına düştüğü zaman canı enerji recharge e, hızlanıyor. yüzde otuz daha fazla oluyor. Yani ultisi çok çok daha hızlı doluyor. Bir sonrakine gelelim, bu Passion Overload ultisiydi galiba. Yok, E'siymiş. E'sinin seviyesini üç arttırıyor. Bir sonraki e, E skillini kullandığınız zaman normal atak e, vurduğunuzda ikinci atak e, Passion Overload Charge level bir alırsa. Ha şey e, direkt hani böyle bastığınız zaman E iki level'ı var dedim ya. Bir tanesi şöyle direkt vurduğunuz. Bir tanesi hafif basılı tuttuğunuz, bir tane de bayağı uzun süre tuttuğunuz. Bu ikinciyi basılı tuttuğunuz, böyle attığınız zaman hemen peşine bir tane daha atak patlatmasını sağlıyormuş ve bu atak e, ve bu atak yüzde yüz otuz beşi kadar e, atak additional atak e, daha fazla hasar veriyormuş yani. <clears throat> İkinci atağın yüzde yüz otuz beşi kadar e, hasar veriyormuş. Yani işte ikinci atak şey vuruyorsa diyelim yüz vuruyorsa yüzde yüz otuz beş daha ekliyormuş üstüne. İkinci atağın işte yüz otuz beş vuruyor o zaman herhalde yüzde e, şey aynı o hesap oluyor mu? Ne bileyim, matematik olanlar hesaplasın abi. Fantastic Voyage'in level'ını üç arttırıyormuş. Ondan sonra seviyesini ultinin yani. Sonuncusu da eğer e, tek elli kılıç, iki elli kılıç, mızrak kullanıyorsanız bu Fantastic Voyage ultinin içinde yüzde on beş pyro hasarı kazanıyorsunuz. Normal ataklarınız, e, charge ataklarınız ve yukarıdan düşük vurduğunuz atakların hepsi pyro damage vuruyor. Tamamen full e, şeye ateş karakterine çeviriyor. Yani bu mesela bunu açtığınız zaman mesela genelde yetmiş level'dan sonra Diluc'ta şey problemi yaşamıyorsunuz. Her zaman şey e, pyro hasarı vuruyorsunuz Diluc'la. Fakat eğer bu Bennett'in ultisini attınız, hani Diluc şöyle attınız bütün E'leri. Ondan sonra ultiye attınız. Ultinin süresince de hala bitti. Ee, şeyiniz yok. Pyro hasarınız kalmadı. Bir de üstüne Bennett'i ekleyebilip e, Diluc'a sırf pyro damage'da gidebilirsiniz yani. Çok da e, güzel olur bence. Ekstra atak da veriyor Bennett zaten. Bunun için de e, güzel olur. Güzel, yüzde on beş pyro hasarı veriyor. Diluc'a kendiniz de pyro hasarı kastınız mı? Baya baya arttırır hasarını. Şimdi ne gibi bir artifaktlar, ne gibi şeyler gitmemiz lazım. Ben şahsen e, early level'da ya silahları anlatayım önce veya. Silahlarda ben de ya <laughs> şey büyük ihtimal şeye giderim ben. En mantıklısı e, flüt yok. Bende yok değil mi? Favonius e, tek elli silah var ya, bu enerji recharge veren. altmış level'a kadar büyük ihtimal bunu kullanırım.
E, Elemental Burst'ün e, Elemental Burst kullandığınız zaman yüzde on iki atakla e, şey koşma hızı veriyor. yüzde altmışa kadar bu silah bence en iyi silahlardan bir tanesi. Zaten olayınız Bennett'le sürekli ulti atmak yani. Bennett'le hasar vermeyi kovalamıyorsunuz yani. Verdiği ne kadar verse yani çok fark etmez de e, altmışa kadar bu silahı iyi. altmıştan sonra o süre içi zarfında Favonius e, şeyi alabilirseniz eğer, Favonius Sword'u alabilirseniz tek elli kılıcı. O kılıcı enerji recharge veriyor. E, o kılıca geçin bence. E, daha faydası olur. Çünkü bir de dört star silahların base atağı daha yüksek ya. Base atağı daha yüksek olduğu için Bennett'in verdiği atak da artacaktır yani. E, altmış level'dan sonra şey çok fark ediyor çünkü. E, dört starların, beş starların verdiği base atak <clears throat> bayağı fark ediyor. Buradan yapabileceğiniz silahlarda bunlar çok e, şey Bennett'lik silahlar değil ya. Hele Elemental Mastery hiç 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 olmaz. Hani hiçbir şeyiniz yoksa belki bunu kullanırsınız da bu da değmez yani. E, varsa eğer Favonius Great Sword'u kullanın. Yoksa bu Skyrider'ı kullanın bence. En mantıklısı bu enerji recharge kasıp durmadan Bennett'in ultisini atmak e, en şeyi e, hızlı ve kolay kullanma yöntemi Bennett'in bence o. Attığı heal'ı bilmiyorum Bennett'in, yani H P'den scale oluyor. Kullananlar belki yazabilir de e, yeterli mi tek başına healer olarak? E, yani genelde Bennett'i şey olarak kullanıyorlar. Hani hafif bir healer, daha çok böyle karakterlerin atağını arttırsın. Daha çok hasar verin, daha hızlı e, temizleyin e, stage'leri falan. Amacı o Bennett'in yani e, gördüğüm kadarıyla. E, Sadece ne bileyim işte bir Barbara ya da ne bileyim işte bir Jean ya da e, Noelle, e, Noelle kadar bilmiyorum. E, Noelle için bir şey demeyeceğim. Daha hala test aşamasında. Ama e, bir Barbara, bir Qiqi, bir şeyin Jean'in yerini tutmaz healer olarak. Fakat verdiği ofansif e, saldırı şeyleri, e, buff'ları, arttırışları muhte-, e, muhtemelen şeyleri falan clearladığınız için daha hızlı belki aynı hesaba gelebilir yani. Bayağı veriyor çünkü e, şeylerden. Artifaktlara gelince. Artifaktlar Bennett'te tek yani. E, şeyi yok. Eğer kırk level'dan sonra falan açtıysanız burayı kırk beşte işte artifact farmına geçtiyseniz tartışmasız Bennett'e kullanacağınız en iyi artifact şey Noblesse Oblige bu. Ee, burada göstermiyor ya. Neyse şurada göstereyim. Bunun beş star işte, ben de bu hesapta daha açılmadı diye göstermiyor. Direkt yüzde yirmi atak veriyor. Ondan sonra Elemental Burst'un hasarını arttırıyor. Bu Elemental Burst'un hasarını arttırması çok e, önemli değil de bu verdiği e, yüzde yirmi atak e, bayağı iyi. Şimdi şöyle bir şey var bak, dikkat etmeniz gereken. Bu e, set normalde yüzde yirmi atak veriyor ya, karakterlerin yüzde yirmi atağını arttırıyor. Bennett'in buff'ıyla stackleniyor bu. Yani stackleniyor olması lazım mantıken. Çünkü Bennett'in buff'ı Bennett'in base atağın kadar atak veriyor. E, Base atak buff'ıyla normal yüzde atak buff'ı farklı çalışan, bu farklı stat veren şeyler genelde stacklenir oyunlarda. Bunda da büyük ihtimal öyledir. Ee, yoksa Bennett'i kullanmanın manası kalmaz zaten. Bu, bunu kullanın ondan sonra. yüzde yirmi atak buradan alın. Üstüne bir de Bennett'in base atağı falan.
E, Bennett'ten gelen buff'la harbi bu zaten dikkat ettiyseniz sağda solda bu Mona ile iki yüz elli üç yüz k vuranlar falan var. Her zaman Bennett'te Noblesse Oblige kullananlar onlar. Bir tek işte yüksek rakam görmek istiyorsanız falan iyi olur. Ee, güzel bir set. Bunun dışında bir şey yok. Ama level'larken yeni çıktınız oyuna, yeni başladınız. Daha o safhaya gelmediniz. Ne kullanabiliriz? Benim tavsiyem Bennett'e o level'a kadar iki parça yüzde on sekiz atak veren herhangi bir seti kullanın. Ee, iki set bonusu. İşte bu set olur. Ondan sonra Resolution of Sojourner olur. Nerede o Blade? Blade Master mıydı? Battle Master mıydı? Braveheart olur. Braveheart yüzde on sekiz iki parça. Ondan sonra Gladiator's Final olur. İki parça yüzde on sekiz atak versin abi. Diğer kalan iki parçayı da bence Exile kullanın. yüzde yirmi ener-, enerji recharge veriyor iki parçası. O şekilde iki iki kullanın. Şeyden sonra full Noblesse Oblige'e geçersiniz. Yani Bennett için en mantıklı, en, e, stabil build bence bu. Daha fazla şeye gerek yok. Hani mesela bu silahda şey diyebilirsiniz belki, hani üç level silah daha iyi olur diye de e, yüksekte Favonius şey yoksa, Sword eğer yoksa Bennett'in zaten vereceği hasar çok fazla önemli değil. Attığınız zaman ultiyi hemen geçeceksiniz diğer karaktere. Ben olsam hani hiçbir şeyiniz yoksa o üç star silahı kolay kolay değiştirmem. Eğer Favonius, e, Sword'unuz yok ise e, çıkmamış olabilir. Göstereyim Favonius Sword'un adını da. Buradan da e, bilmeyen de burada var mı? Şu Favonius'un Sword versiyonu işte. Enerji Recharge. Bu Favonius'ların, e, silahların hepsi Enerji Recharge veren silahlar. Bu. Bu silah işte. Nasıl yazılıyor, ne olduğunu merak ediyorsanız buradan bakabilirsiniz. Enerji Recharge veren dört star silahlar. Başka, başka bir şeyini anlatmaya gerek yok. Bennett, e, standart olarak bu şekilde, ben olsam da böyle kullanırım. Şimdi muhtemelen bu şeyden sonra, e, Zhongli banner'ında Chongyun, Razor, bir de şey karakteri gelecek ya. Ondan sonra belki Bennett'in olduğu bir, e, şeyde gelebilir. E, kutuda gelebilir. Oradan eğer eksik falan varsa bir iki maxlarsınız. Bayağı iyi, bayağı yüksek hasarlar görebilirsiniz. Ee, neyse şu kapatmadan önce şunu da atayım. Bizim millet, e, sever. Daha doğrusu herkes, bütün gacha oyuncuları sever. dört yüz yirmi gemim var. İki tane single atayım bari de ortalık şenlensin. Belki bir çil de çıkar. Hype'lanırız. Videonun başlığına yazarım. Insane karakter çıkarma. <clears throat> Hadi oğlum lan bir rengin değişsin be. Pıı. Pıı, çöp. Ne yapmışım ben burada en son? Barbara çıkmış. Vay vay vay. Ya Venti çıkmış en son. Ondan sonra açmamışım hiç burayı. Burayı açtıydım işte bu ilk hesapta. Sizin gibi burayı açmıştım. Ee, karşılığını şey olarak aldım.
beş star silah çıktı. Bir tane kullanan yok. Bennett'ten başka kullanan yoktu bu hesapta bu silah.
周りを 探索してみないか？
O yüzden Bennett'e biraz ön yargılıydım yani de Bennett'in bir suçu yok.
もしかし た ら宝が隠れてるかもしれないぞ。
Güzel karakter. Eğer çıktıysa kullanabilirsiniz. Güzel şey oluyor. E, kombolanıyor ediyor. Mesela Pyro hasarını komple değiştiriyor ya ultisi. Değişik şeyler denenebilir aslında. E, Venti ile falan güzel olabilir bence. E, denemek lazım tabii. Normal hasarlar Pyro hasar veriyorsa e, her şey. Ama bir dakika, Bow'da çalışmıyor ya. Bow'da çalışmıyor ki. Sadece şey olması lazım. Neydi? E, silah mızrak, iki elli silah, tek elli silah mızrak. Hmm, normal ataklar falan da pyro hasarı veriyor ya. Bu başka karakterlerle olmaz o zaman. Sadece şeyle en iyi olur herhalde. Diluc'la olur. Bir de ee, şeyle, Xiaoling'le. Xiaoling, Diluc, bu ikisiyle gider yani. Hani dedim Keqing'e falan da Keqing'e pyro damage versen olacak. Keqing'e elektro kasacaksınız, edeceksiniz. Bir manası olmaz yani. Ee, pyro damage kasmayacağınız için ondan verdiği pyro hasarı çok bir e, etki etmeyecek. Full atak kastığınız bir karaktere belki de gene yemez ya. Gene yemez. En iyisi Diluc'la e, Xiaoling'le beraber kullanmak. Ya da kendi işte kendi vurur kendi kendi hasarını <laughs> arttırması zaten karakterin temel amacı. Neyse, umarım yardımcı olmuştur bu video. Bir sonrakinde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.